Merak ediyorum. Bugün çevremizde herhangi birini yanımıza alsak ve ona desek ki hayalinde bir dindar canlandır. Nasıl bir karakter resmeder gözlerinin önünde? Belki mülayim olur tahmin ediyorum, mütebessim bir çehre olur, elleri duada olur, cismini seccadede hayal eder. Ama acaba yaşlı bir karakter mi canlanır zihninde yoksa genç bir karakter mi? Bugün için bu sorunun cevabı tartışılır. Ama Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın yaşadığı zamana gidip aynı soruyu sorsak herhalde bu konuda pek tereddüt olmazdı. Zihne gelen dindar profili mutlaka genç olurdu. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın İslam davetini ilk önce kabul edenler gençlerdi. on yaşındaki Hazreti Ali radıyallahu anh, babası ve amcalarının hepsinden önce Müslüman olmuştu. Sa'd, Said, Talha, Osman, Mus'ab, Abdurrahman derken Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh dışında ilk Müslümanların tamamı ya onlu ya yirmili yaşlarında gençlerdi. Hazreti Ebu Bekir de ihtiyar değildi, otuz sekiz yaşındaydı. İlk Müslümanlar böyle olduğu gibi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'ye hicret ettiğinde etrafında toplananlar da ağırlıklı olarak gençlerdi. Ayrıca Peygamberimizin özel bazı vasıflarıyla özel takdirde bulunduğu isimler içerisinde de gençler en önemli yeri tutuyordu. Kur'an'ı en iyi bileniniz, fıkhı en iyi bileniniz, farzları en iyi bileniniz, kıraatı en iyi olanınız diye dikkat çektiği isimler de Peygamber Efendimizin Hazreti Abdullah gibi, Hazreti Muaz gibi, Hazreti Zeyd gibi gençlerdi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gençleri takdir etmede cömert olduğu gibi onlara sorumluluk vermekte de gayet cömertti. Şüphesiz bunu sadece onları motive etmek amacıyla yapmıyordur. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam ehil görmediği kimseye emanet vermezdi. Gençlere sorumluluk verme konusunda akla ilk gelen örnek Usame'dir. Çölün ortasında neredeyse bin kilometrelik bir güzergahta üç bin kişilik bir ordunun başına Peygamberimiz onu komutan yapmıştı. Bu ordunun basit bir düşmanı yoktu. Bizans ordusuyla savaşılacaktı. Bu sırada Hazreti Usame on dokuz yaşındaydı.
Bir başka örnekte Attab, Mekke'nin fethinden sonra Medine'ye dönerken sevgili Peygamberimiz kimi hac emiri olarak atamıştı biliyor musunuz? Mekke'nin fethedildiği gün Müslüman olan ve bir rivayete göre yirmi üç, başka bir rivayete göre yirmi bir yaşında olan Attab bin Esid'i. Daha sonra aynı Attab Mekke'nin valisi de oldu. Tüm bu örnekler bugünün Müslümanları olarak bizi düşündürmeli. Acaba gençlere bakışımızı, yaklaşımımızı gözden geçirmek için Resulullah'ın bu konudaki sünnetini çok daha iyi öğrenmeli değil miyiz? Ve yine acaba biz yaklaşımımızı onunkine benzettiğimizde sallallahu aleyhi ve sellem gençlerin İslam etrafında pervane oluşlarını yeniden görmez miyiz?